Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl villa yapılır onu öğreteceğim. İlk başta kapı alıyoruz. Sonra e, ya da ben hızlıca uğraşmak yerine hemen şey eşyalar alayım. Sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, eşyalarımız bunlar: kapı, beyaz beton, siyah beton, cam, merdiven ve meşe odunu merdivenler. Onlardan istediğinizi alın. Ama istediğiniz renkte yapabilirsiniz villanızı. O fark etmez. İlk başta kapıyı koyuyoruz. İlk beyazla birazcık yukarı çıkıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Bunu biraz daha büyütelim. Şu iyi. Şöyle koyuyoruz. İstediğiniz blok yap kadar yapabilirsiniz. Uzunluk da aynı şekilde. Koyuyoruz şunu da. Şuradan birleştirelim. Ben birazcık dar yaptım. Siz ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar yapın. Koyuyorum şu aralara da. Şöyle koyalım. Şu taraflara da koyalım. Koyduk. Şuraya koyalım, yanlışlıkla koydum. Merdiveni buradan başlayarak şöyle geçiyoruz. Buraya koyduk. Sonra buraya bir tane daha koyalım. Sonra burayı da kapayalım. Böyle. Bir daha şöyle koyduk, yaptık. Şimdi şuraları kıralım. Kırdık. Çıkıyoruz. Siyah beton alıyoruz. Şöyle koyalım.
Şuraya koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yerleştirdik böyle yerlere. Şuraya kapı koyalım. Bir tane koyalım. Sonra şu yanları da yapalım. Sonra şuraya gel, birazcık yüksek yapalım. Tutalım, getir getir getir. Koyduk, şurası boş kalacak. Şu yanları da yapıp hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi yanları da koyduk. Şimdi camı al- alıyoruz elimize. Şu, şurayı camla dolduruyoruz. Dolduruyorum orada. Doldurduk. Şu anlık böyle gözüküyor ama daha işimiz bitmedi. Şimdi giriyoruz buraya. Buradan istediğiniz şeyden alabilirsiniz bunlardan. Ben pürüzsüz taş basamak bundan alacağım. Kapıyı açtığımızda direkt zaten bekliyor. Şu yanları da koyalım. Tamam, kırdık. Ben şu arkaları da birazcık gelmesini istiyorum. O yüzden şöyle koyalım. Birazcık daha şöyle koyuyoruz hala. Şuraya da kıralım şurayı. Şimdi böyle oldu. Burayı güzelleştirmek için şimdi camı alıyoruz. Camla böyle böyle yanlarını dolduruyoruz. Dolduruyorum.
Hemen şu yanları doldurup ben yine geliyorum. Evet arkadaşlar, ben burayı bitirdim. Şöyle bir şey oldu balkon. Şu üstten girelim hızlıca. En baştan başlayalım. İlk başta burada kapıyı açtıktan sonra şu buradan çıkıyorsunuz. Burada kapı var. Burada böyle balkon yaptım ben. Siz ne kadar büyük yapmak istiyorsunuz o kadar yapın. Şimdi öbür yapacağım şeye geçelim. Şu tepeyi dolduracağız. Ben burayı şimdi ıı, lacivert taş bloğuyla yapacağım. Siz istediğiniz blokla yapabilirsiniz. O fark etmez. Böyle koyuyoruz. Koyalım hayır. Şu tarafları da koyalım. Evet. Şimdi böyle bir villa oldu. Siz ben şunların şeyini de ekleyeceğim. Hemen şu tutacaklarını da ekleyeceğim. Şuraya da koyuyorum. Ay, şuraya koyduk, buraya da. Başka yok. Evet arkadaşlar, böylece villamız hazır. Bitti. Öbür videomda ne yapayım? Siz söyleyin ben. Hmm. Şimdi arkadaşlar kendimi göstereyim mi göstermeyeyim mi? Söyleyin. Öbür videomda ne yapayım? Yorumları bekliyorum.